Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar başlıkta da gördüğünüz gibi bugün onlar bana kışkırtma yaptı. Onlar şu an yatıyor. Şu şekilde bakın. Şurada yatıyor. Şöyle bakın, şurada yatıyorlar. Şimdi onların bana kışkırtma yapmışlar. Burayı dağıtmışlar ama ben tabii ki de toparladım gördüğünüz gibi. Ben abla olduğum için. Tabii onlara şu an don yapmayacağım. Çünkü bu da don olmayacak. Şimdi onun bayramlıklarını alacağım ve saklayacağım. Hadi gelin saklayalım. Arkadaşlar şu nasıl bir uyuma şekli? Bak gerçekten ikisi birbirini çok seviyor. Begüm'ün parası alıp aldık. Zehra'nın parası nerede ya? Zehra çok sakın uyanma, sakın uyanma.
Oo. Abla ne oluyor ya?
Yok bir şey ya, yok bir şey. Yok bir şey.
Abla ne ya?
Yok bir şey.
Abla benim param nerede?
Bilmiyorum, ben almadım.
Ne izliyorsun? Abla.
Yani. Efendim? Ben video çekiyorum. Hani bugün hani bugün dışarı çıkacağız ya, vlog çekiyorum.
Ha.
Ama sizin paranızı ben görmedim. Yani ben sizin paranızı niye alayım? Öyle bir sıkıntı yok.
Bakabilir miyim çektiğin videoya?
Çekiyorum bak. Yani bende bir sıkıntı yok. İstiyorsanız size yardım edebilirim bulmak için. Ama belki annemler almıştır hani para zararlı ya. Biraz pis.
Annemler şu an markette biliyor musun?
İşte belki onlar para kullanmıştır diyorum.
Ya ben sakladım ama.
Bu arada arkadaşlar sizin de bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun hepinizin. Onu da söylemeyi unutmayalım.
Evet. Benim çok tuvaletim geldi.
Ya bizim paralarımız nerede peki?
Ben nereden bileyim senin paralarını?
Ya ben odaya bakacağım be.
Bak.
Ben de bakıyorum.
Yok bir şey, yok bir şey.
Bir şey var.
Şuraya bakalım mı? Tek burada bu kaldı.
Yok yok, boş verin ya, boş verin.
Ya.
Şuraya bir bakalım.
Orada kitaplarım
Orada yoktur zaten yani.
Burada hiçbir şey yok.
Burada mı?
Orayı boş verin, orada bir şey yok bakın.
Aa!
Hayır.
Bunlar ne? Bunlar benim.
Benimki?
Bunlar
Benimki de burada.
Seninki burada.
Sen bize kışkırtma yaptığını mı düşünüyorsun?
Sen ne yaptın? Şimdi gelsin sana haberler. Arkadaşlar kamerayı bana verin, ben de şimdi ablamı odaya bir kilitleyeceğim. Bir kilitleyeceğim.
Hayır tamam.
Canım.
Hayır.
Onu gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Hayır. Hayır, sakin olun. Lütfen bana bir şey yapmayın.
Bay bay.
Hayır. Arkadaşlar, bu gerçek mi? Beni odaya kilitlediler. Beni odaya kilitlediler. Bir dakika, kapı kilitli değil ki. Kapı kilitli değil. Ay, kapıyı tutuyorlar. Arkadaşlar şimdi siz şöyle 5 dakika durun.
Komşumuz bağırıyor. Komşumuz var evde. Komşu evde var. Anneannem de bağırıyor. Bize kızıyor.
Zeynep. Zeynep.
Efendim.
Kapıyı aç. Kardeşlerine sahip çık, kudurmayın, başım ağrıyor, hastayım.
Tamam.
Ha bir de çekiyor onu da ha.
Tamam, gerçekten özür dilerim.
Ver şimdi onu. Ver.
Tamam.
Ver.
Görüşürüz arkadaşlar. Beni kurtar.